Evet, herkese selamlar. Biraz daha bekleyelim, şöyle bir beş dakikaya yakın. Herkes bir gelsin. Ondan sonra yavaş yavaş çekilişimize başlayacağız. <clears throat> Instagram'dan belirttik çekiliş e, maddelerimizi. E, yani o maddelerin hepsini uygulayan insanlara vereceğiz inşallah. üç tane muhabbet kuşu vereceğiz. Sadece İzmir'den vereceğiz bunları. E, şu anda <clears throat> zaten ekranı görüyorsunuz. İnternet sitesi de belli. Online çekiliş yap diye bir site. Burada yorum yapanların hepsi e, mevcut. Yani şöyle göstereyim. Listede var. Buradan görebilirsiniz. Size demiştim ki ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok iyi. Şöyle yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş göstereyim size. Bütün Instagram kullanıcı adları olanlar burada seçili. Ben özellikle teyit etmek için birkaç tane ismi e, baktım. Evet, atlanmamış herhangi bir durum yok. Birden fazla yorum yapmanız size çok şey kazandıracak demiştim. Evet, şu anda bu şekilde listemiz hazır. Hemen hemen üç yüzün üstünde bir katılım oldu yorum olarak ama tabii birden fazla yorumlarımız da olduğu için e, belki daha düşük katı kişi sayısı da olabilir. Şimdi bu listeyi olduğu gibi kopyalıyorum.
Ve katılımcı listesi olarak ekleyeceğim. Burada, e, katılım gösteren herkese teşekkür ederiz. E, gerçekten hani, e, çok bana mesaj gelmişti. İşte kuş çekilişi yap, kuş ver, işte kuş alalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Özellikle küçük yaştaki kardeşlerimiz çok istedi. Ben de bu pandemi döneminde, e, herkes evdeydi yaklaşık iki üç ay. İşte kimisinin psikolojisi, kimisinin morali, kimisi sıkıntısı. Bir nebze de olsun bu sürece destek sağlamak için, e, üç tane kendi yavrum olan muhabbet kuşunu vermek istedim. E, umarım gerçekten çok isteyen birine çıkar ve çok iyi bakabilecek biri olur. E, yani bu hediye kuşların, e, değersiz olduğu anlamına gelmiyor. E, tamamen hepsi bir can taşıyor. Bunun bilincinde olalım. En iyi şekilde bakmaya çalışalım. Bu süreçte, e, evde olan insanlara bir nebze olsun destek olma amacıyla yapıyorum bunu. E, yani katkı sağlayalım, birbirimize destek olalım. Yavaş yavaş çekilişi başlatacağım. E, bu süreçte kazanan herkese, e, hatta biraz kısaca belirteyim. üç asıl, yani asil, üç de yedek olacak arkadaşlar. Yani o üç kişiden, asil olan kişiden diyelim ki iki tanesi yapması gereken işlemleri yapmadı. O zaman üç yedeğe bakacağız. üç yedek de yapması gereken işlemleri yapmadıysa o zaman o arkadaşlara kuş vermeyeceğiz. Tam şekilde bahsetmiş olduğumuz Instagram'da maddeleri yerine getiren arkadaşlara bunu vereceğiz. Diyelim ki, e, kişi yorum attı, üç kişiyi etiketle dedik. Fakat bir kişiyi etiketledi. Diğer kişiler yok. Evet, geçersiz sayılacak, üzgünüm. E, çünkü kriterleri iyi okuyup anlamanız gerekiyor. Sonuçta bir can alacaksınız. Buna da en iyi şekilde bakmanız gerekiyor. Evet. Şimdi bütün liste burada. Az önce check ettik, kontrol ettik, baktık. Herkes burada duruyor. Ee, zaten üstünde de yazıyor. Şanslı kuşlar gönderisine yorum yapan kişiler. Bunu bir şeyle yaptım. Programla çektim. Birkaç tanesini, ee, kontrol ettim. Bir sıkıntı yok. Zaten herkes bu şekilde yapıyor. Listeyi yapıştırdım. Birden fazla yorum yapanlara iki kere yazar. Dedim ki ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar kazanma riskiniz artar. Evet, tekrar bir listeyi göstereyim. Haksızlık olmasın.
Gördüğünüz gibi burada birçok katılımcı var. Şimdi fazla da zaman almak istemediğim için bu şekilde bir durum var. Şimdi çekiliş ismi diyor. Şanslı şanslı kuşlar muhabbet kuşu çekilişi diyelim. Kazanacak kişi sayısı üç, yedek kişi sayısı üçtür. <clears throat> Tekrar eden katılımcılar birden fazla katılım hakkı olsun. Doğru. Birden fazla yorum yaptıysa kişi birden fazla katılım hakkı olsun. Evet, hazır mıyız? Yorumlar var mı? Bakalım. Evet, ne demiş Yusuf Çeçen? Baştan haksızlık yapıyorsun zaten. Çekiliş böyle mi yapılır? Nasıl yapılır peki çekiliş? Bak bak yorumlara bak kardeşim. Ne, ne, nasıl bir çekiliş istiyorsun? Anlamadım. Yani işte çektim burada yorumları. Görüyorsun. Ben videoda saat sizi bekletmemek adına işte burada yorumlar. Görüyorsun işte var. Teyit ettim. Yapılan yorumların kullanıcı adları bunlar arkadaşlar. Bakın yorumlara. Yani ne sıkıntı var anlamadım. Çözemedim yani. Yorumlar burada. İşte hiçbirini tanımıyorum. Yani bilmiyorum. Bak mesela çok arka arkaya yorum yapanlar var. Yani yani arkadaşlar e, kimseye bir haksızlık yok. Üç muhabbet kuşu için ben herhangi bir kimsenin hakkına girmem yani. Benim amacım bu süreçte destek olmak. Yani e, kimsenin hakkını yemem, kimseye de yedirmem. Zaten diyelim ki örnek veriyorum. Buradaki bir kişiye çıktı. Mesela diyelim ki şuradan birine çıktı diyelim. Şimdi program yapacak. Açın bakın. Bu e, nerede o? Dur ha. Şurada. Açın bakın, bu internet sitesiyle hiçbir alakam yok. Açın siz de başlatabilirsiniz. Ee, akabinde şunu da belirteyim yani. Bu diyelim ki bir kişiye çıktı bu çekiliş. Ben yayını kapattıktan sonra bu üç kişinin yaptığı şeylere bakacağım. Eğer bu üç kişi yapması gerekeni yapmadıysa zaten vermeyeceğim. Yani öyle bir şey yok. Her şey açık ve ortada. Evet, sorun var mı? Yorumlara bakıyorum şu anda. Sorun var mı? Bu çekilişte bir sorun gören varsa belirtsin lütfen. Çekilişe başlatacağım şu anda arkadaşlar. Evet, herkes bir onaylıyorsa başlıyor, başlatacağım.
Yok, sorun yok diyor. Herkes yapıyor diyor. Tamam, salla gitsin diyen var. Yok diyor. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu üç, e, yorum yapan, destek olan, e, kişiye hayırlısı olmasını diliyorum. Listeyi tekrar gösteriyorum. Hiçbir, e, sıkıntı yok. Tekrar buradan gösteriyorum. Hızlı geçiyorum. Zamanınızı almak istemiyorum. Çok uzattım çünkü. E, şimdi üç tane kişi, üç tane muhabbet kuşu olacak. Arkadaşlar üç tane, e, hemen hemen birbirine benzeyen muhabbet kuşu var. Üçünü de ben belirleyeceğim. Yani bunu sen al, bunu sen al, bunu sen al diyeceğim. Çünkü haksızlık olmasını istemiyorum. Onu söyleyeyim bu üç kişiye. Evet. Hayırlısı olsun ve çekilişimi başlatıyorum. İnşallah çok isteyen birine gider. Bakalım. Başlattım. Evet. Kazanan talihliler. üç kişi. Bakın. Yağız Hukul, Denizhan Soyak, F D K D M R. Evet. Gördüğünüz gibi yedek talihliler de var. Ee, F D K Demir'i yedek talihli yapmış. Onu yedek talihli olarak yapmayacağım. Ee, Cihangir Tuna Demir var yedek talihli. otuz beş G H D O diye bir kullanıcı, artık tek tek saydırmayın. Ee, gördüğünüz gibi bu üç arkadaşımıza arkadaşımıza hayırlısı olsun. Ee, inşallah güle güle beslesinler. Bu üç kişi, e, şimdi birazdan yapacağım. Eğer tüm adımlardan herhangi birini eksik yaptıysa yedek talihlilerle görüşeceğiz. Ve toplamda, e, bugünden itibaren bile yapsanız geçersiz sayılacak. Saat beşe kadar yapmanız gerekiyordu. Hayırlı olmasını diliyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Bana güvendiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Evet, biraz, e, amatörce bir çekim olmuş olabilir. Çünkü ben sürekli çekiliş yapan biri değilim. Bu konuda profesyonel değilim. Karınca kararınca. E, bu kazanan kişiler, üç kişi bana ulaşmasını istiyorum. Instagram üzerinden bize mesaj göndersinler. Kendileriyle görüşelim ve bu üç şeyi, e, hatta buradaki çekiliş sonucunda linki varmış galiba. Onu da paylaşalım. E, güle güle besleyin. Güle güle bakın. E, en yakın sürede sizlerle bir tarih belirleyip teslimini yapacağız arkadaşlar. E, çok teşekkürler. Yakın zamanda tekrar çekilişlerimiz olabilir. Takipte kalın. Teşekkürler.